Arafat dağı da bir güzel dağdır. İnanın peygamber ölmedi, sağdır. Arafat dağı da bir güzel dağdır. İnanın peygamber ölmedi, sağdır. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Senin huzuruna geldim Allah'ım. Evet, Arafat dağı bir güzel dağ. Niye? Çünkü Adem babamız ile Havva anamızın asırlar sonra akıtmış olduğu gözyaşları, yapmış olduğu tevbe ve istiğfarları burada kabul olunarak işte karşıda görmüş olduğunuz Rahmet Tepesi'nde buluştular. Birbirleriyle yeniden kucaklaştılar. Rabbimizin kabul buyurmuş olduğu tevbeleri sonrasında Meş'ar-ı Haram'a inerek bol bol Rabbimizi zikrettiler. İşte o hatıratın yaşatılması, o anıların unutulmaması, Adem babamız ve Havva anamız gibi ey güzel Allah'ım, yıllardan beri işlemiş olduğumuz hatalarımızın, günahlarımızın, isyan ve cürümlerimizin affı için sana geldik. Bizleri affeyle Allah'ım diyerek bu duyguyla, bu düşünceyle Allah'ın bu sevgili kulları buraya geldi. Ey güzel Allah'ım, bunları ve bütün ümmeti Muhammed'i eli boş, boynu bükük, mahcup ve mahzun bir şekilde geri gönderme. Bunların beklentilerini, arzularını, ümitlerini, boynu büküklüklerine, kalplerimizin ve gönüllerimizin karalığına rağmen kabul eyle ve bizim tevbelerimizi tevbe-i nasuh eyle inşallah.